Erzurum alır, 3-2 biter diye düşünüyorum.
İnşallah kalbimiz Erzurumspor'un yenmesini istiyor tabii ki. İnşallah yeneceğiz. Doğu'nun kalesi yani yıkılmaz bir kalesiyiz. İnşallah yeneceğiz.
Iğdırspor Erzurumspor maçı ne olur pazar günü?
Doğal olarak kendi memleketimiz olarak Erzurum'un almasından yanayız.
Valla bu maç inşallah güzel olur. Temennimiz o yönde. Bakacağız.
Kim alır sizce?
Erzurumspor alır.
Bizim de gönlümüz Erzurumspor'dan yani. İnşallah Erzurumspor alacak.
2-0 Erzurum önde bitirir.
Iğdırspor Erzurumspor maçı var. Sizce bu maç ne olur?
İkisi de Doğu'nun takımı ama bence Erzurumspor'un kazanması lazım.
Erzurumspor galip gelecek inşallah. Kalbimiz Erzurumspor'la. Dadaşlar diyarına selamlar.
Yani Erzurumspor'un elbette ki galip gelmesini istiyoruz. Ya Süper Lig'e çıkmamız lazım. Ama şunu söylemek lazım. Süper Lig biraz zorlu bir lig. Yani burada iyi futbolcular lazım. Transferlerin iyi olması lazım. Bunun için de paraya ihtiyaç var. Yani sadece Büyükşehir Belediyesi'nin, Sayın Sekmen'in destekleriyle olacak bir iş değil. Dolayısıyla herkes Erzurum sevdalısı. Hepimiz Erzurum sevdalısıyız. Ama para anlamında, maddi destek anlamında sıra geldi mi kimse dönüp bakmıyor. Dolayısıyla bunu bütün Erzurumlara buradan çağrım olsun. Erzurumspor'u gönlümüze nakşetmişiz. Öyleyse cebimize de nakşedelim. Dolayısıyla destekleyelim. Maddi manevi şart değil. Yani şu kadar bu kadar şey ama herkes elinden gelene verirse ve bir de ayrıca tabii böyle para toplamayla da bu iş olmaz. Erzurumspor'a sürekli gelir getirebilecek bazı işler düşünmeliyiz, yapmalıyız. Bunu da büyüklerimiz bilir. Biz ne diyelim?
Abi 2-1 yeneriz inşallah.
Berabere kalır bence.
Erzurum her şekil alacak inşallah diyoruz.
Iğdır.
Iğdır'dan alırız.
Abi her şekil Erzurumspor alır. Ya 3-0 alacak abi, görürsün.
Erzurumspor yener.
3-2 skor bekliyorum. Eren'den de gol bekliyorum. Hat-trick yapsın. Başarılar arkadaşlar.
Abi bence Erzurumspor yener. Beraberlik de olabilir. Hani ben kendi takımımın taraftarıyım. İnşallah Erzurumspor yener.
Ha, beraber.
Beraber.
Evet.